Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barem Butik'ten birazcık okul alışverişi yaptım ama kısa. Şey, bir şeyler aldım arkadaşlar. Bu arada iki haftadır video çekmiyorum. Onun için birazcık ara verdim. Çekemiyorum. Videoyla biraz görüşemiyoruz onun için. Evet, siz nasılsınız? Ee, ben de Ka biz Sude'yle vlog çekiyorduk ve fakat kötü oldu. Onun için çekmedik. Şimdi kargom geldi. Hiç bakmadan açmadım. Oh my god. <laughs> Arkadaşlar bu arada şey param hazırdı. Benim cebimdeydi. Ve önceden gelmişler ya. Ben onları yolda gördüm dedim. Siz Bağlarbaşı bilmem ne sokağa gideceğiniz mi? Hayır dediler. Baba arada buradan Barem Butik'e çok teşekkür ediyorum. İki günde geldi kargom. Çok hızlı teslimat yapıyorlar arkadaşlar. Bandı açmam gerekiyor. Burada iki tane not defteri var. Heh, tamam açtım. Allah çok güzel vallahi. Biraz ses çıkabilir, özür dilerim. Bu ne be? Hadi açıl. Arkadaşlar zor zor açılıyor be. Keşke yanıma bıçak alsaydım. Aa, arkadaşlar bakın şöyle bozuk para cüzdanı söylemiştim öylesine. Gelme Poyraz'ım. Ve şöyle gördüğünüz gibi bu arada indirime girmişti. üç liraydı. Güzel bir not defteri. Bunu da abime aldım. Yorumlar açık olursa siz de hangisini kullanayım yazın. Şimdi şurayı patlatalım mı? Neyse en son koyayım. Şimdi ben bir de kalem şeyler söylemiştim. Heh, arkadaşlar en istediğim bu. Trendyol yazıyor üzerinde. Trendyol'da mı almışlar? Neyse. Matematik bez kalemlik şöyle <laughs> üzerinde Albert, Albert Einstein var. <laughs> Ein, unuttum ya. İsmini neyse. Böyle bez kalemlik işte arkadaşlar. Kalemliğim kötüydü onun için. Biraz pahalı aldım alışverişimi. Ha bunlar. Efendim. Arkadaşlar annem bağırdı ve her videoda annem oluyor.
Ya kalem kırılacak ya. Nasıl bir paketleme? Hayır, paketlemesi iyi tabii ki de. Bak güvenilir paketleme. Arkadaşlar şunların hepsine otuz yedi lira var. Siz de çok mu yazın? Bakın şöyle uçlu kalem. Bu havuç uçlu kalem çok güzel. Ve bu arada kurşun kalem de söyledim. Ve arkasında çok güzel bir şey var. Buraya sıkıştı, gelmiyor tabii ki de. Gelmez o. Evet, bu arada kargom gelmiş. Annemler açmamış. Şöyle ayıcık silgili kurşun kalem. Onu kardeşime vermeyi düşünüyorum. Bakın şöyle çok güzel. Ve şöyle. Allah. Bağışlarını. Arkadaşlar annem bağırıyor. Poyraz bir şey izlemek istiyormuş tabletime. Şöyle birazcık şey yazıyor ya. Furkan bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar ya ucu şeymiş. Ben dedim niye böyle oldu? Geçen yolladığım kargoda yanlış gelmişti. Ama yine de çok güzel şeyler yollamışlar. Bakın şöyle uçlu kalem. Bence bu süper. Bu da süper. Şimdi bunları kalemliğime koyayım derken kalemliğimi bulamıyorum. Yeni kalemlik hayırlı olsun. Şöyle koyalım. Bayağı uzun bu arada bu. Şey kurşun kalem bu arada. O zaman şöyle yapayım. Silgisi de yanında olsun. Ve buna daha azıcık daha bir şeyler alacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kargom bu kadardı ve her şeyim biraz pahalı gibi. Size göre ama bana da göre pahalı. Şöyle ha, ya patlatalım mı? Aa, patlıyorum vallahi. Evet, ve bu arada cüzdanım. Arkadaşlar bu Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar ben size Barem Butik'ten gelen kargolarını göstermiştim en son. Ve bugünlük videom bu kadar <laughs> demiştim ama ben günlük vlog yapmak istiyorum. Şimdi devamını çekiyorum. Şimdi canlı ders on dakika molaya girdi ve ben de sizlerle video çekmek istedim. En son siz gittiğinizde ben yeni kalem kutuma yeni bir şeyler aldım. Yenilerini göstereceğim. Bakın.
Şunu aldım beş liraya Faber-Castell'in. Durun, başka ne var? Şöyle hepsini dökeyim. Görün siz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu beş liraya aldım dediğim gibi. Bu da Mikro'nun Fine ve Jumbo var şurada. Jumbo burada Fine yani. Burası ince üç, burada keçeli gibi bir şey. Bir de burada Smile böyle küçük şey. Sarı bir fosforlu kalem var arkadaşlar. Bu arada kardeşim arkada oyun oynuyor. Onun için ses gelebilir. Bir de Stabilo aldım. Biliyorsunuz e, çoğunlukla herkes kullanıyor Stabilo'yu. Bağımcı göstermiştim işte. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi ben dedim ki sarı masa var bizim böyle. Ona bir düzen yapayım. Ben canlı derslerim oldu mu düzen yapıyorum zaten. Böyle ne bileyim bir şeyler yaparım dedim. Şimdi geçelim şöyle. Ben şöyle koyayım. Aynen tam dizme, dizerken gözüküyor. Evet gözüküyor. Arkadaşlar şimdi iki tane ıslak mendilim var. Allah! Arkadaşlar tablet kılıklıyor. Takla attı resmen be. Neyse şöyle koyayım o zaman. Abi bof, buraya hep böyle mi gidecek? Heh, tamam oldu. Şimdi kalem kutumu en köşeye koyuyorum. Şimdi cüzdanımı da altına koyacağım şöyle. Şimdi diğer eşyalarımı getireyim. Şöyle yeni aldığım not. Aa ben silmeyi unuttum. En kötü silelim. Çünkü ne zamandır kullanmıyordum. Ne zamandır dediğimde ne kadar olmuş bakın arkadaşlar. Üzerinde bayağı kitap olduğu için onun için pislenmiş. Şöyle köşe. İyi pis bayağı, bir tane daha kullanayım. Arkadaşlar bu arada kardeşim Valorant oynuyor. Biliyorsunuzdur. Bir sene oldu herhalde çıkalı. Güzel bir oyun. Ama böyle kenarda kaldı ama bir şey olmaz. Şöyle yine de bir sileyim.
Merhaba arkadaşlar.
Ve arkadaşlar canlı dersteyim. Poyraz oyun oynamak istiyor. Çığırıyor çığırıyor. Annemi de beni de deli.
Heh.
Ondan sonra ikimize de geldi dövdü.
Dövmedi kız. Yani burada şöyle şımarmayayım. Şöyle koydum yine başka şeye. Ben nedense böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bozuk paralarımı koyacağım. Sizce hangisi daha iyi? Ben size zaten demiştim. Bence bunları nereye koyacağım? Bunları en köşeye koyacağım yine. Böyle ikisi duruyor. Şimdi benim mini kaktüsüm. Arkadaşlar bu biraz büyümüyor sanki. Onun farkına vardım. Ve kolonyam. Şöyle azıcık. Aa arkadaşlar. Kargom geldiğinde keşke kolonya alsaydım. Kim bilir nerelerdeydi. Ben biliyorum <laughs> aslında. Nereden diyorsunuz? Barem Butik'ten. Arkadaşlar bu arada Badem Butik'te. Badem <laughs> dedim yanlışlıkla. Barem Butik'te her şey şu an indirimde. Ee, bir lira kampanyası var. üç lira kampanyası var. beş lira kampanyası var. on lira, on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira. Bayağı kamp- kampanyalar var. Onu da gidin alışveriş yapamıyorum size. Kaktüsümle şurada nereden almıştık? Ha, gratisten aldığımız şeyleri koyalım. Şöyle bunu da oraya koydum. Ve kitaplarımı koysam mı acaba hiç bilmiyorum. Başka neyim var benim? Neyse arkadaşlar ben getireceğim şimdi. Arkadaşlar ve hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve canlı dersimi bu masamda yapıyorum. Arkada Poyraz'ın oynadığı masamda. Arkadaşlar burada kasa eski. Ama fakat içindeki her şey çok güzel. Ekran kartı şey. Sen, sen elini aç bakayım.
Ne yapıyorsun? Reis ne yapıyorsun amına koyayım?
Küfür ediyorlar be. Hı. Elinizi şey ettiniz.
Reis amına amına koyayım.
Sesini kıssana Poyraz.
Koyayım.
Poyraz sesini kısabilir misin? Hı, tamam. Ve arkadaşlar şöyle parlamasını nasıl gösterebilirim?
Aa, bu ne ya?
Evet. Şuralar çok güzel parlıyor. Dış kaplamalı. Ve bu da çok güzel. Ay, bunun arkasında var. Bunun arkasında yok. Arkadaşlar bunlar biraz büyük gözüküyor ama küçük gelmiş biraz. Zaten not defteri diyor. Ayı kadar olacak değil ya.
Furkan abi.
Efendim.
Ben yanlışlıkla on üçte bir tane girdim.
Ben ne yapayım ya?
Ama abi bana kızacak.
Abimin oyunu olduğu için Mustafa da oynuyor. Şöyle şurada boncuk.
Heh, Furkan düzelttim sonunda.
Bağırma. Tamam.
Hayalleri çok güzel.
Tamam, susar mısın? Hayır. Arkadaşlar bu minik kalem çok güzel. Ama fiyatı birazcık pahalı. Biraz dedim yani, fazla pahalı değil ki bu. beş liraydı bu. Bunun markası ne acaba? Made in China. China. Çiğne diyorum ya, Çin. Fosforlu olduğu için gözükmüyor fazla. Hı. Öyle arkadaşlar, smile gülümsemek demekti.
Buradan.
Bakın bazıları hala jelatinli.
Ay çok iyi.
Arkadaşlar canlı dersim başlayacak. Tamam neyse, sizlerle akşam falan görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar ben e, baktım. üç haftadır video yapmıyormuşum. Neyse bunu geçelim arkadaşlar. Bu arada size bir şey demek istiyorum. Sude'nin ne zamandır buluşmuyorlar ve bize çaya geliyorlar yani akşama. Ve bugün ona aldıklarımı göstereceğim. Siz biliyorsunuz zaten şurada. Onları göstereceğim. Çok güzeller. Neyse arkadaşlar, Sude Gil geldiğinde çekerim ben size, yine görüşürüz. Arkadaşlar aksilik çıktı. Sude Gil gelemeyecek. Ben yine tek duracağım. <laughs> Denmişiz.
<laughs> Çok gülmem geldi.
Arkadaşlar bu arada Sude dans kursuna yazılıyormuş.
Hayır, kursuna yazılamıyor kimse.
Ne?
Kursa bile gittim. Dün gitmeye başladı.
Ee,
Evet, öğlen birde, yemin ederim.
ha. Ne yaptınız?
Böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle. Unuttum. Böyle kulaklık yok.
Bu.
Natural. Tabii. Bir şey diyeceğim.
Efendim. Hani sarımsak turşusu alacak mıyız? Sarımsak turşusu geliyoruz. Kek. Arkadaşlar
Bu arada
babaannem herhalde unuttu. Aldı.
Furkan'ın TikTok'unu da takip etmeyi unutmayın. Bunu görünce Furkan'ı Furkan'ı yaptım.
Hı. Aklıma hep o geliyor ya.
Ben sadece, ben sadece şey bak. Buraya koyduk. Hadi başlıyoruz diyor.
Hı.
Diyoruz.
Ben böyle.
Çıkıcı, çıkıcı diyor, Furkan yapıyor.
Ben böyle.
Ay çok komikti. Koy şuraya.
Tamam.
Burada da çay kaynıyor. Sude gibi geldi. Delik.
Nerede? Nerede?
Ama annem izin vermiyor.
Allah belamı versin.
Onu satayım.
<laughs> Tamam. Tamam tamam sus.
İyi ki kurulmadı, bir şey değil mi?
Biz şunu getir, şunu getir. Arkadaşlar kapatıyorum. Açacağım.
Karabiber bu.
Evet. Siz Furkan annem bağırıyor. Ay Furkan, Furkan şunları sil.
Ya aman korkma, tamam.
Furkan şunları sil.
Onlardan bir şey olmaz. Getir ya da getir.
Furkan getir bana. Şey, şey yapıyorum diyorum ki hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar Furkan nasıl korkmuyor ya? Bak bu Fransa'dan geldi. Bu gerçekten Fransız.
Hava atmayalım ama bu Fransa'dan geldi.
Gerçekten Fransa'dan geldi. İçi yani bildiğimiz şey yani. Bakın şuradan da anlarsınız. Şuradaki yazı Fransızca.
Ama biz Fransızca okumak istemiyoruz şu an.
Consigne. Тебе пошел, ты, пожалуйста, молчи. Ay çok pis koktu.
Hadi içelim mi?
Bak şimdi olmaz. Olmaz.
Ama belki içeriz. Bir şey değil mi?
Ah bu kovada işlemez.
<laughs> Hayır, abim kızıyor.
Poyraz geçen gün bunun içine tükürdü. Ondan sonra da suyu içti, şaka yaptım. Bugün ben sana bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar. Yani ne bileyim bugün
Neyse Sude'ye ben bir şey yapayım, geleceğim arkadaşlar.
Gülşen oldu.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerde devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi Sudegil gitti. Ay şimdi gitti bu arada. Ben de şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Ve gidiyorum. Bağırma. Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Zaten atlattım. Şimdi devam ediyoruz. Şuraya kolum nasıl? Annem. Lütfen düşme. Düşersen karşıma gidecek. Arkadaşlar şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Ve hani demiştim ya size şey bir ış ve yeni aldım, çok güzel şöyle odaklayayım. Gördüğünüz gibi az kalmış şurada. Vay markasını daha göstermem.
Şimdi diş fırçamı alıyorum. Arkadaşlar ne zamandır diş fırçamı kullanıyorum ve bunu da değiştirmeyi düşünüyorum. Böyle azıcık yapalım. Şöyle dursun, yoksa ben sıcak suyla yapamıyorum. Yani sıcak olmayan suyla. Anlamadım şimdi siz, neyse. Arkadaşlar gold dediği gibi altın parçacığı gibi bir şey gözüküyor. Yani gerçek altın parçacığı farklı değil ama aynı onun gibi gözüküyor. Şöyle odaklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi ben dişlerimi fırçalayıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi arkadan ses geliyor. Annemle abi <clears throat> bir şeyler yapıyor. Onun için özür dilerim. Şimdi ben dişlerimi fırçaladım ve bembeyaz oldu. Şimdi azıcık saçımı fönlemeyi düşünüyorum. Fönledim arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor bana göre. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben burada bitiriyorum ve sabah sizlerle birlikte görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. En son Sude'ye gitmişti ve ben dişimi fırçalayıp yatmaya gitmiştim. Şimdi saat on iki herhalde. Evet on iki. Ve ben kendim şey yapmayı düşündüm. Böyle ne bileyim kalıpla su kuşu gibi bir şey yapıyorlarmış. Onu yapmayı düşündüm. Şöyle boş sayfa buldum. Yani boş sayfa yok ya. Buna hep şey ne yapmışlar be? Hiç boş sayfa bırakmamışlar. Şöyle bir bakayım, boş sayfa. Ha, var. Ama şöyle kesmem lazım. Böyle kırmızı çizgiden itibaren birazcık yamuk oldu herhalde ama bir şey olmaz. Tamam, şöyle bir kestim. Bir kat mı yapsam? Demeyeceğim için bir kat yapıyorum. Şimdi böyle yaptım ben. Nerede bandım nerede?
Bak bant burada. Arkadaşlar normal e, beyaz bant alacağım ama sadece deneyeceğim için yapayım dedim. Neyse yaptıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Çok kötü oldu be. Banttan dolayı kötü gözüküyor ama ben e, beyaz bant yani şeffaf bant alacağım için güzel gözükebilir. Şimdi içine çok koymayacağım. Şöyle keseceğim. Yani bu arada arkadaşlar biraz şekilsiz duruyor yani. Onun için daha çok poşet koyuyorum ama biraz şatafat da demek istedim. Şatafat da bu. Ben ona şatafat diyorum. İnşallah sığar. Yırtılmazsa eğer. Eğer ki yırtılmazsa. Ah, yırtılıyor. Bir sürü bant boşa gidecek ya.
Mantı harcama.
Öyle koysam da içinde açılmaz ki. Öyle oluyor arkadaşlar. Neyse. Boyadıktan sonra falan şey <clears throat> sonra görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ıı, misafirlikten geldik ve yatıyorum. Şey bizim en, en şeydeki odamız. Orası soğuk olduğu için içeride yatıyoruz. Onun için şimdi ben de yatacağım ve yarın sizlerle görüşürüz. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kandil. Sizin de kandiliniz mübarek olsun. Bugün Regaib kandili. Ve biz Bağlarbaşı'na gittik. Poyraz'a kandil diye.
Merhaba arkadaşlar.
Belki akşam Sudegil de gelecek.
Arkadaşlar dünyalar
Belki gideriz Bağlarbaşı'na yine. Bağlarbaşı da yani bizim oturduğumuz ilçe. İşte orada oynuyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi otobüste. Otobüs kalabalık olduğu için otobüste çekemedim ve bugün videomuz son gün olacak. Ee, en son dün gece sizden konuşmuştum. Bu sabah ve öğlen konuşamadım arkadaşlar. Yoğundum biraz. Annem hastaneye gitti, bir şeyler işte. Bir tedavi alıyor annem onun için arkadaşlar. Biz de şimdi geldik. Az kaldı ve arkadaşlar yine karla karışık diyoruz. Yağmur mu yağıyorsun? Ay kar mı yağıyor? Belli değil ya. Sizin orada da kar yağdı mı? Yazın. Arkadaşlar maskemizi de çıkartalım. Bayağı kalabalıktı. Herkes vardı. Şöyle. Neyse arkadaşlar sizi öpüyorum. Belki akşam ee, akşam belki anneannemgile yani Bağlarbaşı'na gidersek görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Son günlerden cumartesi ve ben de size video çekemedim. Kandil günü neler oldu söyleyeyim size. Ee, ben işte akşam çıktım, otobüsten gelecektim. Ee, hızlıca koştum otobüs belki kaçmaz diye. Baktım Sude'gil de gidiyor arabayla. Durdurdum işte, onlarla beraber işte orada Sude'yle oynadık. Sonra İsmail'le oynadık işte, kandilleştik. Böyle geçti arkadaşlar. Kandilden sonraki günde yani dün yani evdeydim. Ahmet Eren yani kuzenim geldi. Ondan oynadık biraz evde. Böyle işte bir şey yapmadık arkadaşlar. Ee, ben videomu sonlandırmayı düşünüyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizleri, sizlere abone olun. Lütfen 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 likelayın. Bay bay.